Saat lazım mı abi? Çakmak, telefon, her türlü.
Yok be oğlum.
Var abi, ucuz.
Git işine, git işine.
Ha? Vay baba, ne haber? Vay Naci abim benim.
Eyvallah, sağ ol.
Lazım mı saat ha?
Eyvallah.
Böyle ucuz yolla vereyim bir tane abi. Olmaz mı? Al abi.
Yakup, dışarıdaki kadın seninle görüşmek istiyor.
Bakayım şuna nasıl bir şey.
Hadi oğlum acele et.
Yak ya.
Kaç para bu?
Gelsene hadi.
E, ver.
Aman senle mi uğraşacağım?
Yürü.
Dağıt abi dağıt.
Bak kadın burada.
Buyur abla.
Oğlum sen bunu kimden aldın?
Vallahi ilk defa görüyorum. Ateş gözümü körüsünü ilk defa görüyorum.
Bak sattığın adam söyledi bana.
Yok be teyze, hayatımda görmedim ben bunu. Biz ekmeğimizin peşindeyiz.
Oğlum polise falan gidecek değilim. Çalmış da olabilirsin, önemli değil.
Çalmak mı? Tövbe bismillah.
Çaldın değil mi bunu?
Şey... Şey... Ya senin başka işin yok mu abla?
Evladım sen anneni seviyor musun?
Annem tırtladı geçen sene. Gömdü koca karıyı.
Onu seviyor muydun?
Ya kördü topaldı ama gene de anamdı.
Bak bu broş benim yitiğimin üzerindeydi. Ben oğlumu arıyorum. Sadece bunu kimden aldığını söyle. Belki bir ananın yirmi beş yıldır aradığı evladına kavuşmasına sebep olacaksın oğlum. Hadi söyle. Hah. Allah da tövbeni kabul eder.
Ah ablacığım be. Yıktın şimdi beni. Doğru. Hırsızız. Hırsızız ama insanız. Al lan şunları. Bana bak, ucuza satma ha malları.
Sağ ol evladım. Allah
Hadi gidelim abla.
Tamam tamam merak etme.
razı olsun.
İşte bu ev abla. Bu evden aldım.
Bu eve geldim ben. Geldim.
Vallahi hala birileri oturuyor. Ah inşallah yitini bulursun. Evladına kavuşursun abla.
Geldim ben bu eve. Geldim. Geldim bu eve. Geldim.